Herkese merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Bu videomda bu güzel modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimiz üç artı üç artı üç artı şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model. Yapım aşaması da gayet basit. Düz ve ters örgü kullanacağız. İstediğiniz kalınlıkta şiş ve ip de kullanabilirsiniz modelimizde. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. İlmeklerimizi attıktan hemen sonra modelin yapılışına başlıyoruz. İlk üç tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. üç ilmek ters. Sıradaki üç tane ilmeğe geçmeden önce ipimizi şişimize bir kere doluyoruz. Sıradaki üç tane ilmeği şöyle beraber alıp arka taraftan kesiyoruz. Bu şekilde ve bırakıyorum. Tekrar bir tane doluyorum. Sıradaki üç tane ilmeği ters örüyorum. İpimi bir kere doluyorum. Yine sıradaki üç tane ilmeği şöyle beraber alıp arka taraftan kesip bırakıyorum. Tekrar bir tane doluyorum. üç ilmek ters örüyorum. Bir kere doluyorum. Sıradaki üç tane ilmeği şöyle beraber arka taraftan kesiyorum ve bırakıyorum. Bir tane doluyorum. üç ilmek ters örüyorum. Bir tane doluyorum. üç ilmeği beraber şöyle arka taraftan kesiyorum. Bıraktım. Bir tane dolayıp üç ilmeği ters örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Örgünün ön yüzünde yaptığımız tek işlem bu. Arkaya geldim. Arka tarafta, bu ön tarafta ters ördüğümüz ilmekleri düz öreceğiz. Yani üç ilmek düzle başlayacağız. Şimdi üç ilmek düzle başlıyorum. üç ilmek düz. Bu model kurduğumuz yerdeki üç tane ilmeğimiz, bu doladıklarımız üç ilmek ters. Yani arkada da üç düz üç ters şeklinde örüyoruz. üç ilmek düz, üç ilmek ters, üç ilmek düz, üç ilmek ters.
üç ilmek düz, üç ilmek ters, üç ilmek düz. Modelin yapılışı bu kadar. Gayet basit. Özellikle örgüye yeni başlayanlar için süper bir model. Böyle kabarık yapmanızı tavsiye edebileceğim basit bir model. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.